Kitap çok güzel bir marketing research kitabı.
96'da basılmış.
Marketing research olarak çok güzel bir kitap. Ve neresinin ne olduğunu, neyi kapsadığını, niçin orası
56.
Hocam, önemli, bak konuşan arkadaşlara hitap ediyorum burada. Önemli saydığınız bir şey varsa duyayım ya. Cesaretiniz varsa bu cesaret sahibi olmayı da öğrenin. Öğrenin, bak bir tane arkadaşınız öyle olduğunu söyledi. Geri attık ağzına.
Yok tamam.
Evet, ne diyor? Sen mi söylemek istiyorsun?
Neyi cesaret anlamadım hocam.
Dedim ki önemli olduğunu sandığınız şey, fikirleriniz varsa söyleyin. Kendi kendinize orada mırıldanıp durmayın diyorum.
Başka bir şey konuşuyorum.
Konuşmayın. Konuşmayın ama konuşmak istiyorsanız isminizi yazdınız mı?
Yazmadım daha.
Yazanlar beni dinlemek istemeyebilir. O hakkı, kanuni hakkınız. Parasını ödüyorsunuz. Derse girmek için para ödüyorsunuz. Ve beni dinlemek de istemiyorsanız o sizin bileceğiniz bir şey. O da başka bir düşünce sistemi. Sonunda sen mi pişman olursun, o mu pişman olur bilmem. Onun için ben olsam sizin yerinizde burada otururum. Burada otururum ve neler saçmaladığımı, saçmalamadığımı bekleyin. İnşallah neticede iyi olur. Ama kitabınız olsun. Bakın o fotokopisini çektireceğim. Kitabı getirdiği zaman belli kısımlar var. Onları tartışacağız. Tartışacağız. Hiç merak etmeyin. Ben tartışmaktan, anlatmaktan korkan bir adam değilim. İçtiğim bak söyleye söyleye boğazım kuruyor, dilim kuruyor. O kadar şey. Bunu da getirdim. Evet. Şimdi bakın, geçen defa demiştim ki Niyazi Karasar'ın kitabını gene başladım. Ya konuşmayın, dinleyin beni, belki bir şey söyleyeceğim. Diyorum ki önemli saymıyorsanız çıkın. Bak ben de bu kadar nazik oluyorum size. Beğenmiyorsanız, söylediklerimi anlamıyorsanız çıkın ya. Çıkın. Dinlemek istemeyebilirsiniz. O da sizin hakkınız diyorum. Ama bence dinleyin. Sonuna kadar dinleyin.